doksan beş sıfır Açık Radyo'dan, Açık Radyo nokta com nokta tr'den ve onun uzun hikayesinden herkese merhabalar. Bugün e, biraz e, gene psikoloji, psikiyatri konularında uzman bir profesör arkadaşımız var. Kendisi benim arkadaşım tabii ama e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi Psikiyatri bölümünde psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Sibel Çakır. Sibel, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne haber? İyisin.
Çok teşekkür, sağ olun.
Ben seninle olan dostluğumdan ötürü sana sen diye hitap edeceğim. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Şimdi bugün seni çağırma sebebim, uzun zamandır konuşuyorduk zaten. Yapalım bu programı, yapalım yapalım diye. Çünkü çok önemli konulardan bir tanesi bizim gibi e, sanatla da e, yakından ilişkisi olan, işi bu olan insanların e, çok fazlasıyla muhatap olduğu bir konudur bipolar bozukluk. E, ama tabii öncelikle seni e, bu konuyu konuşmak için çağırdım ama bu konunun tabii etrafında dolaşan bazı şeyler de vardır. Mesela yaratıcılıkla olan ilişkisi gibi, dolayısıyla sanatçılardaki bu manik depresif durumların hem yaratıcılıkla ilişkilendirilmesi gibi hem de e, bipolar e, bozukluk olarak da belki bilinen, bilmiyorum. Onun uzmanı sensin lütfen. E, o önce istersen şöyle başlayalım. Ne demektir bu? Ee, hani kavramları yerine oturtalım. Çünkü şimdi ben açıp D S M'de nasıl tarif edilmiş, eminim bipolar bozukluk bir, iki, onun şu türevi, şusu busu diye e, detayına girmişlerdir ama sen çok net anlaşılır biçimde tanımlarsan o kavramlar üzerinden yaratıcılığa, sanatçılığa oraya doğru beraber akar gideriz.
Ee, tabii ki te- çok teşekkürler. Güzel bir e, konu ve e, başlık oldu. E, bipolar bozukluk, duygu durum bozukluğudur. Duygu durum bozukluklarının en sık görüleni bir kronik psikiyatrik hastalık aslında. Hastalık demek gerçi çok doğru değil. E, adı üzerinde bozukluk. Bozukluk aslında net olarak patolojisinin tarif edilmediği, yapısal e, bir patolojinin net olarak gösterilemediği ama çalışma ve işlevde fizyolojik olarak bir değişikliğin olduğu, kişilerin duygularını, davranışlarını ve düşüncelerini etkileyen bir aslında temelde bir duygu durum bozukluğu. Nedir bu? E, belli aralarda, beklenmeyen zamanlarda kişilerin duygu durumunda dışarıdan çok net olarak görülebilen, e, kişinin işlevselliğini bozan e, çok çökkün, depresif dönemler olur. Haftalarca sürer. E, mesleki, sosyal işlevselliğini bozar, günlük fizyolojik işlevlerini bozar, uykuyu bozar, iştahı bozar, e, düşünceyi, konsantrasyonu bozar, e, yani günlük hayatındaki bütün fonksiyonlarını etkileyen depresyon dönemleri ya da bunun tam tersi, e, duygu durumun yükseldiği, öforiye kaçtığı, bazen irritable olduğu ve yine e, kişinin uykusunu, vejetatif belirtiler dediğimiz dikkatini, konsantrasyonunu, enerjisini etkileyen E, bu duyguların da düşünceleri ve davranışları da bozduğu, yine işlevsellikle bozulma ile giden mani dönemleri olur. Bunların iç içe geçtiği karma dönemler ya da daha hafif şiddette olduğu hipomani dönemleri olur. Kişiler yaşamlarında beklenmeyen frekanslarda, çok önceden kestirilemeyen biçimde böyle dönemler yaşarlar. Bunlara bazen ataklar deriz. Ee, ve bunlar genellikle bipolar bozuklukta hastaların yüzde doksanından fazlasında yaşam boyu seyreder.
Hı hı.
Değişik şiddetlerde, değişik frekanslarda, e, değişik biçimlerde, bazen psikotik olur. E, yani psikozun yaklaşık yarısında bipolar bozukluk hastaları o dönemi e, psikotik özellikli yaşarlar. Yani gerçekle gerçek olmayanın ayırt edilemediği dönemler olur. E, bu düşüncelerde olduğunda bunlara hezeyan diyoruz. Ya da algıda e, gerçek dışı durumların yaşanmasına da halüsinasyon diyoruz. E, bunların da yer alabildiği, e, farklı aslında kişinin e, sosyokültürel özelliklerine göre, e, yaşam koşullarına göre, bazen bunları tetikleyicilerin olup olmamasına göre değişebilen, hani dekoratif farklı farklı görünümlerde olan duygu durum bozuklukları e, bipolar bozukluk altında sınıflandırılır.
Hı hı. Peki bir şey diyeceğim. Bir de dikkatimi çekti çünkü fizyolojik e, bozukluklardan bahsettin. Dolayısıyla daha çok ben orada hani fonksiyonel bozuklukları değil de fizyolojik bozuklukları öne çıkartmandan ötürü daha yapısal bir şey anladım. Doğru mudur? Gerçekten yapısal nedenlere mi dayandırılmalıdır bu durum diyelim, fenomen diyelim, yani bipolar fenomeni?
Bipolar bozukluk aslında psikiyatride genetik geçişin en iyi gösterildiği aslında nörokimyasal bir bozukluk, nörobiyolojik bir bozukluk.
Hı hı.
Ee, yapısal olarak, anatomik olarak bir farklılık saptanamıyor çok net olarak hastalarda. Biz hani tanıyı e, bir anatomik e, görüntülemeyle gö- e, koymuyoruz. E, ama e, fonksiyonel görüntüleme çalışmalarında bu yapısal değişiklikleri görebiliyoruz.
Hı hı.
E, işte frontal korteksi etkileyen, aslında limbik sistemi e, etkileyen bir takım sorunlar yaşıyorlar bipolar bozukluğu olan kişiler.
Etkilemek derken mesela o bütün e, hani o fikir uçuşmaları vesaire gibi kognitif faaliyetlerden mi bahsediyorsun yoksa da mesela daha farklı bir şey mi?
Evet. E, kognitif faaliyetlerdeki problemler daha çok sekonder gibi oluyor ama olayın esas cereyan yeri bipolar bozuklukta e, daha limbik sistem, e, prefrontal korteks e, odaklı oluyor.
Hı hı.
Ama davranışsal olarak da e, tabii düşünce ve davranış da etkileniyor bunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha
Şimdi ben e, e, ö-
subkortikal yapıları etkileyip aslında e, medial prefrontal korteksi etkileyip daha sonra da frontal korteksi de etkisi içine alıyor.
hı hı. E, Peki bu etki, bunların sonucunda ortaya ne çıkıyor? Yani bunların sonucunda bizim dışarıdan görebildiğimiz o çok manik, öforik hallerle veya tam tersi çok işte motivasyon kaybı, mutsuzluk ya da hareketsizlik, e, neredeyse katatonik durum gibi iki ayrı uçta bir davranış e, paterni görmemize mi yol açıyor bunlar?
Evet, kesinlikle. İşte e, Depresyon döneminde kişiler yataktan çıkacak enerjiyi bulamıyorlar. Çok net bir biçimde bir umutsuzluk, karamsarlık, enerjide bir azalma, isteksizlik, motivasyonsuzluk, daha olumsuz düşünme, daha negatif düşünme, kendine güveninin azalması, dikkat ve konsantrasyonun bozulması, psikomotor hareketlerde bir yavaşlama, retardasyon dediğimiz durum, ajitasyon, e, huzursuzluk, e, enerjisizlik e, gibi belirtiler depresyonda yoğun biçimde görülüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki şimdi mesela e, bir farkı var mı yoksa bir kavram e, benzerliği mi? Yani manik depresif de diyebiliriz, bipolar bozukluk da diyebiliriz mi yoksa bunlar yani farklı şeyler değil, değil mi?
Manik depresif tarihi ismi aslında.
Evet, çünkü bize öyle öğretildi. Biz psikologlar o, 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 o taraftayız. Bipolar daha böyle yeni bir şey gibi geliyor bana.
E, yaklaşık aslında yirmi yirmi beş yıldır Türkçe'de de e, bipolar bozukluk kavramı e, kullanıyoruz yoğun bir biçimde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan önce manik depresif hastalık, daha sonra aslında Türkçesi biraz iki uçlu bozukluk, iki kutuplu hastalık gibi de e, isimler kullanılmış ama artık son yıllarda bipolar bozukluk biraz daha net bir isim oldu.
Hı hı. Oturdu. Hı hı. Peki bir şey soracağım. Ben bunu gerçekten kişisel olarak çok merak ediyorum. Bir iki tane şey hatta okudum. Bu, bunun bana sorarlarsa yani kendim merak ettim çünkü. E, o da şu. Şimdi e, her bipolar bozukluk tabii ki e, kendine özel mutlaka bir e, takvimi vardır. Kimisi belki e, bir yıl boyunca manik kalıyordur, sonra iki hafta bilmiyorum. Ama
O kadar uzun sürmüyor. Maniler daha kısa sürüyor.
hı hı, depresif kısmı daha uzun sürüyor, değil mi?
Yani birkaç ay, depresyonlar çok daha uzun, daha aylar.
Peki ne oluyor da değişiyor? Yani orada bir e, nörokimyasal bir e, bir şey mi devreye giriyor? Ne oluyor da şimdi iki hafta önce ne güzel oturuyorduk, konuşuyorduk, o damdan dama atlıyorduk, fikirlerimiz uçuşuyordu, ne güzel gitar çalıyorduk. Adam birdenbire şimdi ağzından kerpeten ne, ne oluyor? Orada bir e, onu trigger eden şey, deklanşe eden şey nedir mesela?
Daha Evet.
Neden birdenbire o tam öbür tarafa geçiyor kişi?
Evet, biz daha hücresel değişiklikler o dönemde görüyoruz ve bunları da net bir hani laboratuvar tetkikiyle anlayamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle aileler şöyle diyorlar, e, acaba ben kötü bir şey mi yaptım, e, hani yanlış bir şey mi söyledim, üzün, üzüldü de ondan mı oldu?
Hı
Tamam, stres zamanla tetikleyebiliyor, daha kolay tetiklenmeye stres neden olabiliyor. E, ama bizim açımızdan bilinen hani çevresel koşullardan en çok tetikleyici uykusuzluk. Bu bir sirkadiyen ritme karşı da çok hassas ve e, uyku bozuklukları ve stres bir araya geldiğinde, bir de araya uyarıcılar girerse, mesela işte kafein, kola, enerji içecekleri, kokain, amfetamin türevi, e, psikostimülanlar, uyarıcılar girerse, bütün bunlar birleştiğinde çok daha kolay ataklar çıkıyor.
hı. Hı hı.
Bazen de hiçbir tetikleyici olmadan e, atak ortaya çıkabiliyor.
Ama yanlış anlaşılmaya e, Açık kapı bırakmamak için e, şunu söylemek istiyorum. Eğer bir bipolar bozukluktan bahsediyorsak o zaman bu işte uyku bozukluğu ya da stimülanlar etkiliyor değil mi? Şimdi yani üst üste her gün kola içip de e, bipolar bozukluğa yol aça- açar diyemeyiz değil mi yani? Eğer varsa bu hastalık onu ortaya çıkaran ya da tetikleyen bir durum bu anlattığın stimülanlar.
E,
Değil mi?
Doğru ama kimde genetik yatkınlık olduğunu biz çoğu zaman bilmiyoruz.
Hı.
Mesela ilk epizodunu yaşayan, ilk kez hastalık e, geçirenlerin e, geriye döndüğünde son haftalarda aşırı stres, aşırı uykusuzluk, çok fazla kahve, kafein tüketimiyle de tetiklenebildiğini görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar olmasaydı hastalık ortaya çıkmayacak mıydı? Bunu bilmiyoruz. Ama kimin hastalığı taşıdığını, çünkü bu genetik geçiş var ama kuşaklar boyu sessiz de kalabiliyor. Yani her bipolar bozukluğun ailesinde bir bipolar bozukluk öyküsü olmayabiliyor. Ee, dolayısıyla yine de bu uyarıcıları, psikostimülanları dikkatli kullanmakta fayda var.
Hı, peki bütün bu so- sosyal medya işlerinde bu uyaranlar kısmına koyabilir miyiz? Çünkü gün normal bir insan e, artık tırnak içindeki normal insanın e, ortalama saatlerce diyelim, ortalama burada altı saat diye not almışım ama Türkiye'de daha uzun anladığım kadarıyla sosyal medya araçlarıyla bir şekilde vakit geçiriyorlar ve orada da tabii ki telefonlarına, bilgisayarlarına baktıkları zaman inanılmaz bir em, e, stimülüs şeyi maruz, maruz kalıyor.
Mavi ışığa var.
Bu da mesela o bahsettiğin stimülanlar arasında girer mi? Bu da yol açabilir mi?
E, mavi ışığın da bipolar bozukluğu tetiklediğine dair, hatta e, onun tam tersi turuncu ışık benzeri filtrelerin kullanılması, turuncu ışık e, gözlüklerinin e, kullanılması da öneriliyor ama hani bununla ilgili kanıtlar henüz çok çok net değil.
Mavi ışın. Hı hı.
E, bildiğimiz, net bildiğimiz, çok özür dilerim, uyku bozukluğu ve e, ertelenmiş uyku, çok az uyuma, e, gece gündüz döngüsünün bozulması, e, vardiyalı işler, işte nöbet tutanlar arasında falan e, daha sık oluyor.
Ama daha çok e, hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta bipolar bozukluk başladıktan sonra, tanı konduktan sonra kişinin eğer nöbet tutan bir işi varsa hani bu işi e, yapmaması ya da mümkünse hani bu nöbetten çıkmasını öneriyoruz.
Hı hı. Hı, ama e, o zaman demek ki o bu mavi ışığı ben de okudum fakat aynı zamanda e, belirli bir alanda mesela telefon ekranı ne kadarsa ya da bilgisayarın ekranı ne kadarsa o alanda çok sık değişen e, grafik tasarım yani hareketli grafik e, bir sürü e, algoritmalar var ve dolayısıyla e, orada dikkati toplamak vesaire o bir görsel uyarı yani o, görsel uyarı olarak değerlendirilebilir.
Hı hı.
Ama bir de demek ki şimdi senin söylediğinden onu anlıyorum, indirekt etkisi var. Çünkü şu anda onu yeni okudum çünkü e, uykusuzluk üzerinde yeni çalışmalar sosyal medyanın inanılmaz bir numaraya yükselmiş. Yani uyku işte şuna da bakayım neyse şunlara da bakayım şu şöyle olmuş şu böyle olmuş diye hızla akan bilgiden ötürü işte on ikide yatağa girip bir iki saatte yatakta elinde telefonuyla vakit geçirenlerin sayısı en azından burada artmış. Çünkü burada okudum. Belçika'daki bir araştırmaydı ama Türkiye'de bunun daha iyi olacağına pek ihtimal vermiyorum. Gördüğüm için çünkü.
Tabii ki yani bu aslında çok biyolojik bir şey. Çok kültürel farklılık olduğunu zannetmiyorum.
Hı hı.
Ve gece kalkıp mesela telefona bakma da aynı biçimde. Keşke mümkün olsa da herkes, ben öneriyorum. Ee, hani uçuş modunu alıp e, mobil telefonları aslında yatak odasının dışına çıkarmak en iyisi. Ya da bu mavi ışığa maruz kalma zamanını mesela uykudan bir iki saat önce kapatmak, kesmek yine e, daha sağlıklı bir, bir yol gibi duruyor.
Hı hı.
Ne kadar yapabiliyoruz?
Zaten geçen gün e, bir
Bu biraz zor ama gece uykusunun arasında kalkıp insanlar e-maillerini cevaplıyorlar. O kadar iş odaklı ya da sadece sosyal medya değil, aslında dijital dünya çok fazla hayatımıza girdi ve bozucu etkileriyle de karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Zaten geçen gün galiba değil mi? Bir üç dört tanesi birden çökünce e, Türkiye'de, bütün dünyada bir panik havası. Yani ne kaçırıyorsa insan, e, ben de asla biri başkasına söylemiyorum. Kendim de dahil ettiğim bir gruptan bahsediyorum. O yüzden böyle üstten konuşuyormuş gibi algılanmayayım. Şimdi e, deyince bu hani bipolar bozukluk deyince gerçekten bizim gibi böyle hem nöromüzikolojik açıdan bakanlar bir, hemen biraz da eğer e, serde varsa psikoloji vesaire benim gibi, o zaman hemen akla e, bu sanatçıların, yaratıcıların, sanat alanındaki yaratıcıların daha doğrusu e, bipolar geçmişine, ailesinde var mı yok mu hemen böyle enteresan işler yapılıyor. Ben o kadar çok çalışma gördüm ki daha önce yaratıcılık ve e, psikopati konusunu e, psikiyatrist İlker Küçükparlak'la yapmıştık. Orada da tabii yani hep her zaman karşıma çıkan bir şey. Fakat kendisinde ve ailesinde, e, yani, yani geçmişinde genetik yatkınlığı bakımından söylüyorum. E, bipolar bozukluğa sahip e, çok ünlü sanatçılar var. O yüzden konuyu oraya getirmek istiyorum ama bunun e, ilk benim rastladığım, sana hem bu programa çalışırken de tekrar onu görmüş oldum. bin dokuz yüz seksenlerde, seksen yedide ki ben o zaman psikoloji okuyordum bin dokuz yüz seksen yedide. E, bin dokuz yüz seksen yedide yapılmış Iowa Üniversitesi'ndeki bir çalışmada e, yazarlarla, yazar olmayanlar, yani yaratıcı yazarlarla e, işte yaşları, cinsiyetleri birleştirilmiş, e, kontrol grubu karşılaştırılmış, hangilerinde bir genetik yatkınlık var ya da bir öykü var diye, ne kadar metodolojik güvenilirliğe sahip bilmiyorum ama sonuçta yayınlanmış bir çalışmadır. Ve de bu çalışmanın sonucunda efendim
Andreassen'in çalışması galiba. Nancy Andreassen'in çalışması galiba.
büyük ihtimalle, ben çünkü ismini hatırlamıyorum, sadece bu şeyi hatırladım. Ha, böyle bir çalışma var. Iowa'yı hatırlıyorum. Eee As, Askendik de olabilir. Neydi ismi? Askendik? Neyse. Ee, neyse o çalışmada yüzde kırk üç bulunmuş yaratıcı yazarların e, hikayeye yakınlığı, diğerlerinin yüzde on.
Evet.
Şimdi bu arası, bu aradaki ilişki gerçekten hani bu İngilizce'de yani over representation diye bir şey vardır ya, eğer tabii ki e, Van Gogh öyleyse, Charles Mingus öyleyse, Gauguin öyleyse, işte Handel öyleyse, aa bütün sanatçılar, çünkü onların isimlerini biliyoruz ama işte Ahmet, Hans falan deyince onları tanımadığımız için e, yaftayı bu tarafa atıyoruz. Bir de böyle de bir çalışma var. Yani bunun aşırı da yorumlandığına ilişkin. Senden e, bunun e, Senin düşüncelerini merak ediyorum. Çalışmaların sonuçta çünkü son, son zamanlarda değil mi? Son yirmi yıldır bipolar üzerine çalıştığın için sendeki bilgiler taze ve güvenilirdir diye.
Ee, çok haklısın. Hatta bipolar bozukluk halk arasında sanatçı hastalığı diye de biliniyor.
Hı.
Ee, hani ya da kişi bipolar bozukluk olunca mutlaka sadece sanatla uğraşabilir, başka bir şey yapamaz gibi de düşünülebiliyor.
Hı, evet.
Ya da sanatçıların arasında dediğin gibi daha çok. E, çalışmalar da evet e, epeyce bir otuz kırk yıldır aslında bu e, ikisinin arasında yaratıcılık ve bipolar bozukluk arasında bağ var mıyı e, epeyce bir sorgulamış.
Hı hı.
E, tabii metodoloji önemli. E, ilk çalışmalarda ölmüş yazarların e, işte tarihi metinlerine, romanlarına falan bakıp e, kişilerin hani tasvir edilen psikoz, depresyon ne kadar anlatılmış bunlara bakmışlar.
Hı hı.
Ya da ne miktarda mesela kaç kez depresif kelimeleri ya da duygu durumla ilgili bir takım anahtar kelimeleri ne kadar kullandıklarından bu yazar ve şairlerin ya da yaşam öykülerinden, biyografik yaşam öykülerinden bakmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar tabii çok güvenilir değil. Onlar da yüksek saptamışlar. Daha sonra da yaratıcılığı tanımlayan bir takım böyle yaratıcılık ölçekleri geliştirilmiş, oluşturulmuş. Yaratıcılık derecesinin skalasını ölçen ölçekler.
Hı hı.
Onlarla yaşayan yazarlara, şairlere ve sanatçılara yüz yüze e, görüşmeler, birebir görüşmeler, ölenlerin biyografilerinden, eserlerinden değil de e, kendileriyle görüşmelerde de aslında bu yaratıcılıkla bipolar bozukluk ilişkisi doğrulanmış.
Hı hı.
Hatta bu kişilerin e, ailelerinde de yüzde otuz oranında falan bipolar bozukluk öyküsü toplumda görülme sıklığından çok çok daha yüksek oranda görülmüş. Hani aileden olup herhangi bir bipolar bozukluğu göstermeyen kişilerde de bu yaratıcılık var. O zaman acaba bipolar bozukluğu ortaya çıkaran genlerle yaratıcılık genleri e, bağlantılı mı ya da yakın mı gibi de araştırılmış. E, paylaşılan ortak bir mekanizmanın olabileceğinden aslında şüpheleniyor. Akla en yakın açıklama bu gibi. E, gerçekten yaratıcılıkla bipolar bozukluk arasında, çünkü hastalığın ortaya çıkarmayan aile bireylerinde de olduğu için ortak bir mekanizma mı paylaşıyorlar? Ee, ama e, hastalara bakmışlar mesela, hastalığın şiddetli dönemlerinde o kadar yaratıcı olmuyorlar. Ağır depresyonda ya da ağır mani döneminde e, çok e, üretici ve yaratıcı olamıyorlar ama iyilik dönemlerinde daha yaratıcı oluyorlar. Ya da aile üyelerine bakıldığında hastalanmayan kardeşler aslında en yaratıcılar ama toplumdan da daha yüksek oranda ama hasta da değiller gibi bir durum var. Yani aslında yaratıcılık için zinde bir beyin de lazım bir taraftan.
Hı hı.
Hani çok hasta bir beynin ürettikleri çok da yaratıcı olarak düşünülemiyor ama bir yakınlık, bir genetik yatkınlık var.
Hı hı.
Aynı zamanda esnek de olmak gerekiyor. Aynı zamanda kreatif de olmak gerekiyor. Aynı zamanda çabuk set değiştirmek de gerekiyor ya da yenilik arayışının fazla olması gerekiyor. Bunlar da yaratıcılığın yanında aslında bipolar bozuklukla ortak alanlar.
Manik tarafıyla ortak alanlar, değil mi?
Evet.
Ödül merkezinin de fazlasıyla hani ödüllendirilmeyi e, arzuladığı da bir döneme denk geliyor sanıyorum. Dolayısıyla o da iyi bir, yani üretmek de iyi bir onaylama durumudur herhalde, değil mi? Yani o zaman aşağı yukarı ortak bir alana. Peki şöyle yapalım istersen Sibel, bir e, müzik dinleyelim. Sonra e, bu sanat e, ve yaratıcılıkla ilgili bipolar bozukluğu ilişkilendirmeye devam etmeyi isterim.
Hı hı.
Ne dinleyelim, sen seç.
E, valla ben müzikte e, biraz değişik ve karışık e, bir şey var, e, spektrumum var. E, etnik caz ve kadın modelli, e, kadın vokalleri çok seviyorum. Mesela Beth Hart diye bir vokal vardır ve e, Grammy adayı. Mesela Beth Hart da aslında bir e, bipolar bozukluğu olduğu bilinen bir sanatçı.
Hı hı.
E, ondan bir parça dinleyebiliriz.
Tamam. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Sibel Çakır'la bugün hem bipolar bozukluğu hem de e, yakın alanları, yaratıcılıkla ilişkisini konuşuyoruz. Birazdan da belki sanat terapisine de gireriz. Çünkü sanat, sanat terapisine izin verirsen şöyle bir e, köprü kurmak istiyorum. E, ve de sana sormak istiyorum. Doğru mu düşünüyorum? Şimdi e, manik dönemlerde olduğunu düşünelim bu sanatçıların, sanatçı arkadaşlarımızın ve de e, üretmek için biraz önce senin anlattığın sebeplerle çok da motiveler üretmek için ve de alanları her neyse, kitap yazmak gibi, şiir yazmak gibi, müzik neyse alanları, resim, e, orada üretmeye başlıyorlar. Fakat bu aynı zamanda onların bu içindeki, ben kelimeleri kesinlikle sana bırakarak e, vague bir alanda konuşacağım. Yani e, belirsiz söyleyeceğim daha doğrusu. E, içindeki duyguları bir yere aktarıyorlar. Ve biz de buna eser diyoruz ya.
Hı hı.
Ama aslında onu oraya aktarmış olmak, onlarda bir rahatlamaya yol açıyor mu? Buradan yola çıkarak, çünkü e, son yıl, yıllarda yapılan bir çalışma var. Bunu e, daha yeni okudum. Orada e, özellikle manik depresiflerde, manik haldeyken e, halüsinasyonlar da gören bazı hastalarda o halüsinasyonları resmettikleri zaman e, halüsinasyonlarını kendi ürettikleri tabloda ya da kanvasta gördükleri zaman e, daha fazla bunun bir halüsinasyon olduğuna inançlarının arttığından mütevellit e, bunların kendisine iyi geldiğini düşünen e, ve de bunu da kaleme almış bir takım e, bir grup e, psikiyatrist var. Ben de onu yeni okudum. Dolayısıyla sanat terapisinde aslında kişinin kendisiyle karşı karşıya kalması, kendisiyle baş başa kalmasında e, yararlı olduğunu düşünüyor onlar. Sence de gerçekten e, bu düşüncem doğru mu? Bu sanatçılar aslında e, ürettikleri şeylerle kendilerine bir e, melhem olmuyorlar mı aslında
İyileşiyorlar, yaratarak iyileşiyorlar belki de.
diye hissediyorum ben. Doğru mudur?
Doğru e, olduğunu düşünüyorum. E, bunu şöyle de aslında söyleyebiliriz. Kişi e, hayatta ruh sağlığının tanımı, bu arada on Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü, e, bu programın e, hani daha sonraki günlerde olacağını biliyoruz ama ruh sağlığının tanımında kişinin e, aslında kendini ve yeteneklerini gerçekleştirebilmesi, topluma katkı sağlayabilmesi e, ve günlük toplumsal sıkıntılarla baş edebilmesi ne tarif eder?
Hı hı. Hı hı.
E, tanımın içinde zaten hani ruh sağlığının tanımının içinde sağlıklı bir kişinin kendi yeteneklerini ortaya koyup kendini gerçekleştirebilmesini tarif eder.
Hı hı.
Kişi bu yeteneklerini ortaya koyduğunda bir rahatlama ve aynı zamanda sağlıklı bir ortamda oluyor. Biz bipolar bozuklukta iyileşmeyi sağlarken sadece kimyasal iyileşme, epizotların durdurulması değil, toplumun bir parçası olması, paylaşması, ifade etmesi, ortaya bir şeyler çıkarmasını da çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Ancak kişi öyle iyileşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sanatçıların da üretkenlikleri ve toplumun bir parçası olmasının yolu e, yarattıklarının paylaşması, feedbackler alması, e, belki kendilerini ifade etmesi, en önemlisi de kendini ifade etmesi.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki bu iyileşmede çok önemli bir faktör.
Hı hı. Peki ben şimdi seninle e, ne zamandır görüşmüyoruz diye neler yaptın, neler yapıyorsun diye seni bir araştırayım dedim. Orada e, hoşuma giden bir şey oldu, ilgimi çekti ve de hoşuma da gitti. O da e, ilacın biraz önce anlattığın gibi yeterli olmadığı, e, sadece ilaç tedavisiyle biraz önce anlattığın sebeplerle e, yetinilmemesi gerektiğini, aynı zamanda psikososyal yaklaşımın, işte psiko eğitiminin, grup psiko eğitiminin önemine ve sanat terapisinin önemine de fazlasıyla vurgu yapan e, insanlardan birisin. Dolayısıyla bu alanda e, uzmanlığa sahip olup aynı zamanda hemen hemen herkes belki böyle düşünüyordur ama sen de e, orayı biraz daha e, önceleyen bir e, eğilim var. E, burayı biraz açalım ve buradan da dilersen eğer e, sanat terapisinin de bipolar bozukluk başta olmak üzere ama belki orada da sınırlandırmayabilirsin. Belki sanat terapisi e, her bir kişinin bipolar bozukluğu olsun olmasın belki de ihtiyacı olan bir şeydir. Özellikle günümüzde oraya gelelim. E, sen bütün bu sebeplerden ötürü sanat terapisini nereye koyarsın ve de e, psikososyal yaklaşımdan ne kastediliyor? İnsanların bir gruba üye olduğunu hissetmesi mi, yalnız olduğunu hissetmemesi mi? E, bunları açalım istiyorum.
Aslında e, bunların hepsi e, var söylediklerinin içerisinde. E, şimdi biz ilaçlarla diyelim ki beyindeki dalgalanmaları, atakları, işte fırtınaları durdurduk, dindirdik.
Hı hı.
Ama bir deprem olmuş, işte bina yıkılmış, e, tamam fırtına dinmiş ama binanın içine girip tekrar yaşayabilmemiz için yeniden yapılandırmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Aile kavga etmiş, işte işini kaybetmiş, ilişkiler, arkadaşlar toplumla gerilmiş, bir çılgınlık anının arkasından bir enkaz kalmış. Bu enkazı önce toparlamak gerekiyor. Yani bir e, rehabilitasyon dönemi gerekiyor, bir iyileşme dönemi gerekiyor. E, bütün bunlar nedeniyle kişi zaten depresyona girmese de bazen e, yaşanılanların kendisinin travmatik etkileri nedeniyle enkaz biraz daha depresif bir ortam yaratıyor. Önce bunların temizlenmesi gerekiyor ve burada da psikoterapiler işte çok önemli. E, çatışmaların, kişinin olanları anlayabilmesi, anlamlandırabilmesi, e, bununla ilgili yoğun suçluluk duyguları bazen bir yas dönemi yaşayabiliyor. E, Bunların giderilmesi ve tekrar yaşama aslında kaldığı yerden devam edebilme gücü ve yeni gelecek dalgalara ve fırtınalara karşı da bir takım önlem. Burada da psikoeğitim, yani bu hastalık nasıl bir şey? Çünkü ben şununla o kadar çok karşılaştım ki on beş yirmi yıldır bipolar bozukluk tedavisi görüyor ama hastalığın ne adını ne işte neler bunu tetikliyor, hastalıkla ilgili bilgileri reddeden bir e, mekanizma var, psikolojik mekanizma, bir inkar mekanizması da var kişilerde. Aslında reddederek ve inkar ederek e, onun yıkıcı etkilerinden uzakta kalmaya çalışarak hastalığı bilmiyoruz ve nasıl savaşacağımızı da bilemiyoruz. Belki de bu kadar ürkmeyip, korkmayıp onu öğrenmek, barışmak ve e, dizginleri kişinin ele alması gerekiyor.
Hı hı.
Ben ne yaparsam hastalanmam. Ee, Burada da bir barışmak gerekiyor. Bir taraftan da toplumsal stigma, damgalama da çok çok e, var olan bir problem. Çok ciddi bir sosyal sorun. Bir kez hastalanınca kişinin toplum tarafından belli bir yere itilmesi ya da artık tırnak içinde hasta sınıfında konumlandırılması, kişinin de kendi kendini toplumdan geri çekmesine, içselleştirilmiş bir damgalama dediğimiz durum, ailesi de bunu yaşayarak e, hastalıkla ilgili bu inkar mekanizmaları burada damgalama durumunda daha fazla e, ortaya çıkıyor. Ve kişi aslında hastalık belirtileri geçmiş, e, tekrar toplumda yer alabilir, işte yaşamına devam edebilir, keyif alabilir, üretken olabilir ama bütün bunlardan geri çekiliyor. E, bu acı bir durum ve işte e, psikososyal tedaviler, psikoterapiler, rehabilitasyon çalışmaları burada devreye giriyor.
Hı hı.
Ve burada çok önemli. E, yani yıkımın ortadan kaldırılması, rehabilitatif bir durum, tekrar bir ayağa kalkma, yol gösterme, farkındalığını arttırma, e, davranışlarını anlama e, ve motivasyonla hayatın daha hastalık öncesi haline geçebilme durumu.
Hı hı. Peki çok güzel.